Her neyse, zaten az önce anamların sesi duyulduğu için kapattım. Evet, şu an sıfır like sıfır kişi. on dört saniyede şu an şey. Evet.
Ben de buradayım.
Evet, James de burada. Kuduruyoruz. Ama çok sesini göstermek istemiyormuş, bilmiyorum.
Ben gösteririm ama
Evet, hatta şu an e, Genius e, bana hatta şey attı şu an. Evet, şu an hiç mesajlara bakıyorum, yok. Canlı sohbette. E, bu şu an ilk canlım olduğu için her şeye bakıyorum yani, siz çaktırmayın. Bir anda yüzüm bile gözükebilir. O yüzden uzaktan yapıyorum. Anket başlatacağım şimdi. Topluluğa ne soralım arkadaşlar? Size şey soracağım. Katılır, katılıyorsunuz mu? Katılıyorsunuz mu? <laughs> Tamam, yazdık. Evet, cevap evet. Evet. Yok. Evet, bir tane arkadaş kalp atıyor. Bu kim? Kim geldi?
Allah Allah, kim acaba?
Allah Allah, Deniz falan değil, ne alaka? Bir şey değil mi bu arada? Az önce altı kişi varmış ve benim bundan haberim yoktu. Ve ben çıktım.
Ne?
Evet. Evet, bir tane like geldi zaten.
Şimdi belki benim fanımdan da vardır burada ama abone olmayanlar benim kanalıma da abone olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, mesaj atmış okuldan arkadaşlarım. O yüzden bir an kapandı.
Please kanalıma abone olun. Çünkü ben de kanalıma abone olunca seviniyorum yani. Yani siz abone olunca.
Dakika otuz bir saniye.
Bu arada benim ilk defa sesimi duyuyorlar. Yani kim izliyorsa bilmiyorum şu an.
Bir şey değil mi? E, şu an kamerayı çevireyim. Anketi mesela yaptım ama anket şu an şey yapmadılar.
Ay azıcık yorum yat atın be.
Oha, bir dahakine yüzümü yaptığımda böyle şeyler yapıp koyacağım. Ama yüzümü atmayacağım hiçbir zaman. Hiçbir şey beklemeyin öyle. Bir şey değil mi?
Bir kullanıcı izliyor.
Arkadaşlar benim bir arkadaşım Program diye bir arkadaşım var.
Benim dışında biri izliyor.
Ne güzel. Ee, benim Aa, ne güzel.
Ve biri like attı şu an.
Benim bir arkadaşım var Program diye. Ee, onun da şu an hesap bin yirmi bir abone gibi bir şeydi. Çok mutluyum. Hatta bana şimdi soru sorun, ben cevaplayayım. Çok ciddiyim, evet.
Ben cevaplamayacağım ama ya adaya yardım edeceğim.
Evet. Evet.
Zaten ismini bilmiyor musunuz?
Evet, yani bir tane kişi, bir kullanıcı var kanka şu an.
Sen söylememiş miydin? Ben çıktım.
Sen çıktın mı? Bakayım kim var, görebiliyor musun?
Çıktım.
Mesela evet arkadaşlar, o kişi bana mesaj atsın.
Göremiyorum. Kim varsa lütfen yorum yazsın.
Bakayım.
Kim varsa lütfen yorum yazsın. Bilelim.
Bir izleyici velet. Hangi velet? Hangi hangi Juicy?
Hangi kusi?
Hangi Kusi?
<laughs>
Kusi nasıl Kusi diyorsunuz? Ben hala anlamıyorum.
Kusi.
Hayır ya, benim mesela İngilizce öğretmenim diyor ki aa Kusliya mı? Ne Kusliyası lan? <laughs> Just diye okunuyor.
Neyse azıcık yorum yazın da biz sizin olduğunuz.
Anam. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Kalp yapmak için açtık.
Aa, benim yüzüm göründü mü?
Hayır tabii de görünmedi. Kalp yapmak için açtık. Bu ne? Ekranı tekrar geri çevirdim bu arada. Burada.
Ay, yüzüm göründüyse var ya.
Kalp attım, merak etmeyin arkadaşlar. E, Cihan'ı Yönü özelliğiyle eski konumuna götürün. Tamam lan hadi ya.
Neyse ben burada oturayım da.
Evet bir kişi. Aa, şu an sıfır kişi.
Bir kişi izliyor.
Hayır sıfır şu an.
Bak ben ben çıktım. Mesela ben etki etmiyormuşum.
Ama şu an sıfır kişi.
Yani ben izlesem de izlemesem de illa bir kişi olacakmış.
Sıfır kişi.
Ben çıktım şu an.
YouTube, YouTube abi falan izliyormuş. Açsana bir oradan telefonundan.
Ne?
Şu an çünkü bende bir like ve sıfır kişi görünüyor.
Ay birileri izlesin ya. O kadar topluluğumuzda A, e, soru sorabilirsiniz bize ama ben cevaplayamam.
Eski konumuna getir diyor da bir dakika. Ha düzelttim.
Çünkü ben...
Çünkü üşengeç bir insan kendisi.
Hayır, izin yok. Bana izin yok.
Bir şey diyeceğim. Çok sıkıldım. Lütfen katılın artık. Canım çıkıyor. Canım çok sıkıldı.
Gerçekten çok sıkıldık. Oo, da.
Aa, <laughs> çok sakat şeylere denk geliyor. Kafa, <laughs> kafamı gözüme doğru sokuyor.
Lan gözümüz görünüyor. <laughs>
Her neyse zaten kanka bir şeyden bir baksana kaç kişi var.
Gülüşüm çok iyi değil mi?
Şu an hiç kimse, bir kişi izliyor. O bir kişi bana yorum atabilir mi artık?
Lütfen yorum atsın.
Lütfen, lütfen, lütfen atın. Aa, biri bir oy atmış. Oyu göremiyorum. Evet yazmış. Evet katılmış. Sen mi yaptın o oyu?
Evet.
Ya ama kardeşler lütfen çok sinirim bozulmaya başladı.
<laughs> Biri katılmazsa yayını kapatmayacağız.
Anketi sonlandırırım vallahi bak.
Tamam. Ee, kanka ben şimdi yazıyorum insanlara katılsınlar diye.
Kıçın kenarları. Bak bu var.
Çünkü sadece şu anda ikimiz varız yani yayında. Biri katıldı mı?
Evet. Hayır. Az önce altı kişi katılmış ve benim bundan haberim yoktu yani.
Ben e, evet neden? Hayır bir şey diyeceğim. Belki de ben iki kere arda arda katıldığım için beni altı kere saydı.
Ah, iki kere. Kanka.
İki kere arda arda katılınca beni altı kere sayılabiliyor.
Hani mesela bana yüzümü göstermem ama kalp falan yaparım. Bir şey diyeceğim.
Ben son T P diyorum da gelmiyorlar.
Kanka şu an kaç kişi var? İki.
Bir dakika şuna da son T P diyeyim de.
Onu ben yazdım herhalde. Son tipime bak. Şey kanka şey yazacağım. T P demem. Kafası karışmış oldu. Son topluluğumuza bak.
O T P'yi biliyor biliyor.
Şey Justlia'nın topluluğu to biliyor musun?
Hı hı biliyor. Bunlar biliyor. Bak şimdi göstereceğim çünkü.
Hmm, tamam. Sen onu, o kız bana gelmez ki. Jenny Land gelmez, net gelmez. <sighs> Evet biz bir de Mete Kayagil'i izleyecektik. Sizin yüzünden izleyemiyoruz. Yeni şey atmış, merak ediyorum. Mete Kayagil fanları varsa kalp atsınlar buradan hemen. <laughs> Ya kanka git ya.
<laughs> Sakın ismimi söyle.
Bak kanka diyorum sana. Kanka diye bahsediyorum. İyi bir insanım.
Şimdi şuradan. Ben ben kalp atıyorum.
<laughs> Geçen ben canlı bir kıza kalp atmıştım. Kız bana şey demişti. Ne yaşıyorsun lan köpek yazmıştı bana.
O, o kızın adını ver.
<laughs>
Hemen gidiyorum.
Sıfır kullanıcı. Kaç kişi var? Benim güncellenmedi.
Bir kişi izliyor ve iki like. Sen like attın mı?
Hayır, ben kendime like atarsam sayılmıyor.
O zaman o zaman bir kişi daha var şu Bir kişi daha var.
I got my eye on you.
Tövbe tövbe ne söylüyor?
Şarkı söyleyeceğim.
<laughs>
Şarkı söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Sesimi söyle şey yapmadım.
İnşallah annemler bizi basmaz lan. Kim kalp attı? Sen attın değil mi?
Evet. <laughs> Sen bana hayırdır?
Hı. Sen bana hayırdır.
Ben canlı yayın açmayacağım.
Sana
Çünkü ben canlı yayın açınca kimse katılmıyor. Ne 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 ne.
evet hesabına bakıyorum. Sanki seni bildirirsem ne yapabilirsin?
Ben de seni bildiririm.
<laughs>
Benim yedek hesabımdan bildiririm.
Şey, moderatör ekleyeyim mi? Mes- mesajı sabitleyeceğim.
Sakın ha.
Seni sabitleyeceğim. Al sana sabitledim seni.
Sabitledin mi beni?
Hı hı.
Ay Allah razı olsun.
Filtresiz. Bir şey diyeyim. Işınlanmalı böyle değişik bir şey buldum. Bunu hemen deneyelim.
İki saniyeliğine yüzünü göstersene.
Of. Yok lan. Hmm, Bakın partideyiz şu an. Alamayacaksın. Oha bak bu güzel.
Aha bir like'a düşmüş.
Tamam ben olay.
Biri like'ını çekmiş.
Kanka ben o like onun bir yerine şimdi monteleyeceğim.
Kanka sen şimdi like at. Kanka o kişi sen miydin?
Kanka ben nasıl olayım?
Çakal.
Nasıl ben çakal mıyım? Aa, ne kadar ayıp. Aa, arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi kapatıyorum.
Sen bana köfte dedin.
Lafın gelişi.
Lafın gelişmedi ya.
<laughs> Tamam ben çıkıyorum.
Aa bir kişi kalp attı.
Kalp mi attı? Sen atma.
Hayır benim dışında bir kişi kalp attı, ciddiyim.
Tamam.
Benim dışında biri kalp, kalp, kalp attı.
Bak çıkacağım.
Ya hayır kapama, hayır.
Çıkacağım da.
Hayır kapama ya, hayır.
Kafayı sıyırıyor şu an.
Bak canlıyı kapatırsan senin yüzünü çekerim, gönderirim YouTube abiye.
YouTube abi.
Sonra bak bu seni seviyormuş derim.
<laughs> Tabii. Bir de benden büyük abi bu çocuk.
Senden hoşlanıyormuş derim.
Hı hı. Tabii.
Sonra evlenirsiniz onunla.
Tabii. YouTube abi bana bin abone kadar atar artık.
Ya abi birazcık canlı yayına gelin ya.
Biz bir de o kadar yazdık. Bir sıfır kullanış artık. Bakayım. Sıfır abi. Yeminle sıfır kullanıcı.
O zaman benmişim ya. <laughs> O kişi benmişim.
Kanka kafanı.
Tamam bir beş dakika daha.
Şimdi size kuşumu göstereceğim.
Kanka, kanka dur, hayır dur. Ben görmedim dur.
Ha.
Ah! <laughs>
Peki bunun şaka olmasını gerçeği.
Düşüyordum.
Allah, öyle bir attık ki kendini.
Evet ya.
Bay bay aşklarım.
Hayır kapama. Hayır.
Evet.
Sakın ha. Hayır.
Canlı yayını durduracağım ama çok sıkı.
Hayır beş dakika.
<laughs>
beş dakika. Bak yoksa şunu ters çeviririm.
Lan.
Sonra görünür bütün yüzünüz.
Senin de gör.
Aa biri yazmış. Ben şu an telefonu ellemiyorum.
Ne yazmış? Anket. Sen kanka sen yaptın ya anketi, hatırlamıyor musun?
<laughs>
Ağlayacağım. sekiz dakika. on, on dakikada kapatırım.
Hayır. on, on beş.
Gelin. Lan ne yapıyorsun?
yirmi. yirmide anlaşalım.
Lan kanka yirmi ne ya? on ikide anlaşalım. Bence on iki.
Başka filtre.
Ne yapacak?
Bu filtre güzelmiş ama kötü.
Güzel ama kötü.
<laughs> Aa yüzümüz görünüyor.
Bir şey bakacağım.
<coughs>
Böyle. Oha çok değişik bakıyor. Çok güzel.
Kanka yüzün görünecek. Ben de elimi göstereyim mi?
I got
Allah muhafaza. Alırlar elimi.
I got. Anlık vlogçular.
Bu korkunç diyor. Oha, çok değişik bu. Bunu kullanacağım. Yok.
Ben daha önce elimi hiç göstermemiştim.
Evet, artık G gibi hissettim kendimi.
Niye?
<laughs> Rengarenk.
Tamam, beş dakika.
Kanka aa, çok sıkıcı. Hiçbir alan kulu gelmiyor. Az önce altı kişiydi ya. Yazıklar olsun.
Neden kapadın? Ona geri giremiyor musun?
Kapat. Yok, giremiyorum.
O zaman niye kapadın?
Yüzümdeki şeffaf şey kirpik şu an oynuyor.
Şa- şeffaf kirpik nasıl oynuyor?
Kanka şeffaf <laughs> kirpik dediğim de şey, şey sürdüm.
Hı. Şeffaf ruj.
Um, şef bir şey diyeyim mi? Ben bugün Gratis'e gittim. Çok değişik böyle rujlar vardı.
Ya katılırsanız ne güzel burada sohbet ederiz ama kimse katılmıyor ya. Bir kişi katılsın en azından ya.
Bak siz bir şey diyeceğim.
Hı.
Zaten en açık olan gün saat hangi saatte? Şu an ikiyi sekiz geçiyor bak şimdi. ikiyi sekiz geçiyor. ikiyi on geçe bırakırım. Bak bir dakika şansım var. iki dakika. ikiyi bak dokuz geçiyor şu an.
Peki gelirlerse kapatır mısın?
ikiyi dokuz geçiyor.
İki kişi gelirse kapatır mısın?
Evet. Kapatırım.
Hayır, iki kişi canlıya gelirse kapatır mısın?
Evet.
Ve konuşurlarsa kapatma derse.
Tamam, kapatmam o zaman. beş dakika.
O zaman yedek hesaptan yazıyoruz.
Hayır kanka, sen sayılmaz. Senin yedek hesabın yok ki. <laughs> Bilet.
Var, ağla velet.
Telefonda mı yok?
Var. Bak ağla bak var.
Telefonda var mı? Var mı?
Bak ağla ağla velet.
Ya.
Ağla velet. Hemen gelelim.
Abonem değilsin ki. Kaç tane abo?
Abonenim.
Ha, Jabi Reis miydi? Babasının hesabından atıyor ya. <laughs> Kanka bir şey değil mi?
Hmm.
Atarsan kendin yanarsın. Orada küçük küçük ifşalarım var çünkü.
Ne? Evet, bana ne?
Kanka salak mısın?
Hiç ya.
<laughs> Aa, canlım yok gibi duruyor. Bir. Bol bol kalp at.
Yok, buraya yazmayacağım da. Kalp atacağım.
Bir kullanıcı geldi. Oha. Gerçekten mi Cemile? Tamam, salak gibi kalp atıyorlar ya <laughs> falan. Çok ünlüyüm, ağlamayacağım.
Şimdi diğer hesaba geçiş yapıyorum.
Bir şey diyeyim, iki yüz yirmi tane şimdi abone var. Tamam mı? iki yüz yirmi abone var ama hiçbiri bana şey yapmıyor.
Çünkü biz çok kötüyüz. İlk defa bebek sesimi canlıda kullandım. Ben daha önce hiç canlı yayın Dur bari.
I got my eye on you.
Eğer biri gelirse söyleyeyim. Biz hayır.
Kanka dakika geçmiş. Hadi on beşte kapatacağım.
Hayır.
Çok sıkılıyorum.
yirmide kapat. yirmide.
Ne açım aç. <laughs>
Nasıl açsın? Yemek yemeyeceksin. Yemeyeceğim. Ben seni biliyorum, biz yemeyeceğiz.
Ben
Arkadaşlar bu yalancı.
keşke biraz sesini kıssan mı?
Neden?
Bir dakika, sınıftakileri trolleyeceğim ya. Ama trolleyeyim mi?
Nasıl trolleyeceğim?
Görüntüler ama hepsi açıyor. Trollerim vallahi hepsini.
Şu an canlıdasın diye.
Tamam candan. E, şimdi bak kanka on beşte kapatalım, söz ver.
Hayır. yirmide anlaşırız.
Aa, bak on dördü on, on kanka ikiyi on beş geçe kapatalım.
yirmide anlaşırız bak. Kardeşim.
Ya bak ikiyi on beş bak diyorum bak. iki bak şu an on bir geçiyor.
Aa, hayır sen pazarlıktasın ya. Hayır. Ya burada.
Aa, selamun aleyküm. Bu kim? <gasps>
<gasps> Geldi, biri geldi, biri geldi.
Aleyküm selam bacım.
Lütfen bizi dinlemeye devam et. Çünkü biz biz çok sıkıldık.
Sus lan.
Ve kankamla şu anda anlaşma yapmaya çalışıyoruz.
Yok.
Lütfen bizi dinle ve bize soru sor. Çünkü kimse bize soru sormuyor. Fakiriz.
Bu senin hesabın değil değil mi? Ha değildi.
Ve ya lütfen bize biz kaç soru sor. Çünkü biz e,
As aşkım. Aşka. Bunu bir dakika.
soru sor, soru sor, soru sor.
<laughs> Bunu sabitleyeceğim.
Soru sor bize. Soru sor, soru sor, soru sor.
Aa selam. İki kere selam yazmış. Aleyküm selam. Yaşınız kaç?
Geç, ben söyleyemem.
Bu seni hiç alakadar etmez şu an.
Sen söyle.
Ben yaşım var benim biliyor musun? Ee,
seksen yaşında bu ya.
on, bunu ben açıklamıştım.
Bu arada benim kanalıma abone değilsen abone olabilirsin.
Bunu ben açıklamıştım zaten. Ama belki videomdan izlemişsindir.
Ben Jenniews on üç.
Ee, on iki buçuk yaşındayım.
Ha, aa, tabii ya, tabii ya.
Tabii tabii. Ama on ikiye girdim ama on ikiyim.
Salla. Tam on bir yaşında bu, on bir yaşında.
on iki yaşındayım.
Ben de on üç diyelim o zaman. Ben de on üç oluyorum.
Tamam on üçte on iki yaşındayız işte. Girdik sayılır.
Ben on üç. Yani Jenniews on üç.
Yaşınız kaç? Başka soru sor bak. Böyle sorular sorma hiç sevmediğim şeyler. Çünkü zaten bütün sülalem biliyor. Tamam mı bacım?
Ben dokuz yaşındayım.
Tabii tabii. Kesinlikle kesin kesin. Yaşınız kaç? Hmm, Benim benim yaşım.
Dur, soru sordu.
Aa, V V yapıyoruz yapıyoruz aşkım yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz. Yapıyoruz.
Şey e, hatta cin e, nasıl söylesem sana?
Cin mi?
Ay Jenny e, on üç şey yapıyor.
Allah'ım.
Gidiyor V V bayağı yaptı. Az önce kampanyası var.
Evet. Evet.
Hatta bakabilirsin.
Kampanya vardı ama sildim. Çünkü şu anda canlıdayız.
Evet şu an canlı olduğu için kampanyayı sildi. Ama benden bakabilirsin. Son topluluğumdan bir önceki topluluklarımda falan var. Hala devam ediyorum. Aa bir kız daha geldi. Selam. Tanıştığıma memnun oldum. yedi versem kaç verir?
Ee, kaç veririz? dokuz.
Ee, yedi versem sekiz veririm.
sekiz verilmiş. sekiz.
sekiz. Selam canım Ecim kardeşim. Ecim Ecim'miş pardon okuyamadım.
Selam.
<laughs> İsim okudu. Kaç verirsem kaç veririm. İşte veririm ben sana sekiz. Oh elim çıktı.
Hmm, çok sıkıldık, biraz soru sorun arkadaşlar. Hadi ha, ha, bak bir şey diyeceğim. Hani canlıyı kapatacaktın? İki kişi geldi, kapanmayacaksın artık.
Kapat.
İki kişi geldi, kapamayacaksın artık.
Sus lan. <laughs> Bir şey zaten biraz sesli olur musun? Bir şeydim bacım.
Efendim?
Ben küçükken eski hesabımda miniş paylaşıyordum. Ondan sonra o minişlerle bir kere yüzümü göstererek canlı. Hangi kanaldan vereyim? Kanala vereyim. İkimize de verirsen seviniriz.
İkimize de verirsek seviniriz.
Ama şöyle yapalım o zaman. İkimize de dört ver eşit olsun. Bize sana beş veririz.
Evet, ikimize de dört ver. Olur.
Ben babamın hesabından sana veririm. Ne var? Ben yedek hesapları babamdan alıyorum hepsini.
Tamam.
Ciddiyim. Gidiyorum hesap telefonumu çalıyorum.
Neyse, biz ikimize de dört versen çok mutlu olurum. Ha doğru. <laughs>
Bacım. İnşallah annem içeri dalmaz. Geçen şey Cuma günü biz arkadaşlarımla filme gidecek. E, yedi versem hangi kanala vereyim?
Dur bir şey yaz.
Naber? Naner. Naner. İyiyim sen naner. Senden naner.
Hmm, evet.
Tamam olur dedi.
Tam on beş dakika oldu ama.
Hayır, yapacak bir şey yok çünkü sen iki kişi gelirse kapamayacağız canlıyı dedin.
Bir şey diyeceğim.
Ve şu an iki kişi var.
Esi, ben ilk açtığımda altı kişi varmış ve benim ondan haberim yoktu. Oh, ben burada şimdi filtre değiştiriyorum.
Peki kanalımızı seviyor musunuz mu bizim?
Bak bak baloncuk.
Kanalımızı seviyor musunuz mu?
Biz bence botuz. İyi, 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 iyi.
İyi dedi. Demek ki iyiymiş.
Bilmiyorum ama
Kalp yapmamızı ister misin?
kalp yapacağım bir dakika.
<laughs> Dur kamera.
Kanka sen neden korkaksın bu kadar? Hmm. Hoppa. Tip tip. Kapatamadım bir dakika anne. Tamam. Dile verirken bir dakika aralıkla verir misiniz?
Anne.
Tabii öyle yaparız. Evet seviliyorsunuz. Sen de seviliyorsun.
Evet.
Bu arada şey Ecim bir videonun yüz like gelmiş. Haberin olsun, çok sevindim.
Aa, benim kanalıma da abone olur musun?
Bu arkadaş canlıya girdiğinde çok saçma şeyler yapıyor. Korkuyor.
<laughs> İlk ilk baş çekmişim.
Kalp atmış. Evet.
Şu an kalbin görünmediğini biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum ama ben ona kalp kaç kere kalp yaptım. Bir şey diyeyim mi? Şu an iki kişi var. İnşallah beş falan oluruz yani güzel olabilir.
O yüzden bence kapama. Bak geliyorlar. Ben sana dedim birkaç dakika böyle bekle.
Şimdi vereyim. Kanka biz şimdi veremeyiz ama arkadaşım verebilir. Yani ama onun yedek hesabı şu an telefonunda bir tane var.
Ben verip hayır benim bir
iki tane var.
Evet.
İki tane de orada var. Veriyorum.
Evet benim yedek hesabım bir iki tane burada var.
Ben şimdi şey şöyle bir süre sonra yedek hesaplarımı açtıklarında şey oluyor. Ee, telefon numaramla istiyor. O yüzden veremiyorum şu an.
İşte benim de telefon numaramı istiyor.
Şimdi verirsen çıkmış olmuyor mu bacım? Her neyse ama biz şimdi veremiyoruz.
Tamam istersen sen şimdi ver ama bize hatırlatırsın ya da biz veririz yani zaten sana.
Canlıyı kapattığımızda. Evet hesabımıza versen olur.
Aynen.
Um, ah, ben ona kadar çıkıyorum zaten.
Dur belki bir üç dört kişi ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı. üç dört kişi gelsin diye şey yapıyor. Sesli çok konuşmayı sevmiyorum. Evet bir dakika. Bana soru sorabilirsiniz yani ikimize de. Zaten birkaç soru cevapladık ama.
Evet istersen sorunuz varsa sorun. Bu ne adam?
Şey diskodayız biz. Ah.
Cevaplama şu anda.
Sınıftaki o uzaylılar. Mesela biz onlarla şey gidecektik. Bir kere biz filme gitmiştik.
Bir görüntülemeye düştü.
Evet o kız gitti şu an.
Kim? Ha, şey vermeye, abone vermeye.
Ee, şey abone kas vermeye gitti. Zaten benim şu an iki yüz.
Hadi bakalım bize soru sorun.
Benim eski hesabıma da abone olsanız sevinirim. Benim eski hesabımda da Jesus on iki. Telefon çalındığı için artık onu da kullanamıyorum.
<laughs> Neyse bu arada bize soru sorun.
İleti geri çekildi. İleti geri çekildi diyor. Yani şu an o çıkmış olunuyor. Evet. Keşke biraz daha mesaj yazsanız.
Bize mesela soru sorabilirsiniz. Çünkü biz şu an çok sıkıldık.
<laughs> Mesela şimdi hiçbir şey ver- veriyorum.
Dur bakayım yazıyor şu şey.
Burada, burada yani kanka.
Mesela şimdi ben size bir anket sorsam.
İki görüntülemeye geldi yine.
Mesela Kore dizisi izlemeyi sevenler var mı burada? Bir hemen tik işareti yapsınlar.
Evet, Kore dizisi izlemeyen işte. Kıdırma değil mi?
Kıdırama kıdırama.
Kıdırama kıdırama.
Bu izlemiyor. Bu izlemiyor. Jennifer izlemiyor ama ben izliyorum.
Ben izlemiyorum. Çünkü nedeni yok, bilmiyorum.
Benim izlediğim dizileri bir tane şey Netflix'e böyle iki bin on yedide çıkan bir film dizi var.
Ama
O mükemmel, tercih ederim yani. Konusu çok güzel. Şu yüz like alanlı videomu ben edit yarışması için yapmıştım. Evet biliyorum. Okudum. Ben herkesin yorumunu okuyorum ki dışarıdan bakanlar da. Aa, kalp atmışlar.
<laughs> kalp için teşekkürler.
Şu yüz like için benim edit. Hatta şu an biz bayağı da bekliyoruz. Aa, yani bilmiyorum.
Yukarıda görüyorum. Bu arada bize soru sorun. Çünkü biz soru cevaplamayı istiyoruz.
Mesela biz soru hani mesela ben hatta bir video atacaktım. Biz üç yaşımızdan beri arkadaşız bu arada.
Evet, üç yaşımızdan beri arkadaşız.
Ama biz buna küstük bir yer küçükken.
Aynen.
Çünkü biz ben eski arkadaşımla tatile gitmiştim. Evet, ondan Pint var, var ikimizin de var ama benim e, ben çok kullanmıyorum.
Pint var, var. İkimizin de var. Benim on yedi takipçim var Pint'e.
Evet, onun o, onun on yedi benim yüksek değil.
on yedi oldu. İsterseniz Pint hesabımı veririm yani.
Benim arkadaşlar benim iki tane <laughs> abonem var.
Ne?
İki şey var orada.
Takipçi.
Pintimde.
Benim on yedi oldu.
Ee, ondan sonra ne diyeyim?
Gelişiyorum günde gide.
Hatta ara sıra senin aslında fancam hesabı. Fancamdan dayanıyor onun hesabı.
Ha evet, benim iki tane hesabım var. Mesela bir, bir tane de benim yedek hesabım var.
Evet, onun ikisi de evet, ay kalp atıyorlar.
Kanalımda göstermiştim zaten. Aa, kalp attı ya. Kalp atıyorlar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hatta ben bir kere bir insan şey bir kıza hayır ya ben bir tane oha öküz kadar çalıyor.
Sen de kalp yapsana ya. Allah Allah. O kadar kalp atıyorlar sana.
Hatta ben bir kere bir kız bana ben ona kalp atmıştım, tamam mı?
Kalp atıyor.
Kız ama böyle basıyorum. Bir kere falan bastım.
Yorumunu sabitlesene.
Kız en sonunda şey dedi. Öküz müsün? Hangi gerizekalı bana kalp atıyor? Yaptı böyle. <laughs> Sinirim.
İşte böyle insanlar sevmiyorum. Mesela
Kanka çekil, elimle kalp yapacağım.
üç like olmuş.
Whee.
Bu kalp de size gelsin.
Oldu. Eğer bir şey diyeceğim. Annem bunu duyarsa biz şizofreniz, tamam.
Neden?
Kendi kendimize konuşuyoruz. YouTube hesabımız varmış gibi yapıyoruz.
İzin vermiyor mu senin annen?
Yo, veriyor.
Ee, ben zaten yüzünü göstermez ki.
Basbari Ali Zeyd ah. Ya çeviremedim şunu. Kamera <laughs> çevirilmiyor. Tamam, ha çevirdim. Mesela direkt kalp atıyorsunuz. Teşekkürler.
üç like olmuş.
Hmm, Kanka yirmi dakika oldu.
iki görüntüleme olmuş. İkinize de verdim.
Selam, selam.
Ay çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Biz bilmiyoruz şu an, bakamıyoruz.
Tamam.
Biz de şey canlıyı bir yarım saate kapatırız yani.
Ah, üç, üç görüntüleme, üç görüntüleme.
Yarım saat dediğime bakmayın. beş dakika on dakika kapatırız. Üçüncü kişi adlı varlık. Hemen bana selam ver.
Hadi. Aha dört like oldu. Aha dört like oldu o da.
Hı hı. Üçüncü kişi kim? Tanışmak istiyorum arkadaşlar.
Evet. Selam yazabilir. Çok teşekkür.
Sorularına cevap veriyoruz bu arada.
Evet. Bu arada şey bize bir, bir şey yazdı.
Komik de cevap veriyoruz.
Dur. Yazma.
İkinize de verdim. Teşekkürler bu arada.
Bize soru sorabilirsiniz. Ben pek cevaplayamam ama canım kankişkim.
I got my love on you. Kankiş kim? Ben kankişsin.
<laughs> Cevap.
Ay şu kapı açılmış sesi geliyor. Korkuyorum ya.
Niye ya?
Bilmiyorum, ben bir kere babam bir kere evet.
T P nasıl açılıyor? T P'nin nasıl açıldığını söylesene.
Topluluk şöyle iki türlü.
Ben
Mesela ben yüzümü göstererek açtım YouTube hesabımı.
mesela ben de direkt numaramı yazarak açtım.
Ama numara, ben korktum numaraya.
Benim babam izin, yani babam izin vermişti işte numaraya girmeme. O yüzden ben, aa bak.
Hmm, selam. Tanıştığıma memnun oldum.
Tanıştığıma ben de memnun oldum. Aa selam.
Aa, selam selam selam.
Selamlar selamlar. Soru sorabilirsiniz. Biz çok sıkıldık.
Evet arkadaşlar.
Adam bak ben sana dedim.
Mesela ben şey e, Army değilim ama önceden biasımı söylemek gerekirse ben Jimin'i biasımda. Mesela ben artık Blackpink dinlemiyorum ama altı yıldır fanım. Bunu bilir yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu yanındaki arkadaş Guslia'nın e, sahibi.
Hı. Kustun.
Guslia'nın sahibi daha demin canlıyı kapatalım dedi.
Ama altı kişi varmış ben fark.
İşte ben de dedim ki kapatmayalım.
Nasılsınız kızlarım? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Biz iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
İyiyiz.
Sen nasılsın? <laughs>
Bacım. İşte iyiyiz. Kafa güzel. Kontak.
Evet, sıkıldık, buluştuk.
Hatta bu bir şey değil mi? Bu şampiyon oldu.
Evet, ben basketbol oynuyorum. Bunu burada <laughs> bildirmiş olayım.
Evet, bu ben voleybol oynuyorum. Hatta ben yaşıtlarımdan kaç yaş küçük voleybol oynuyorum. Pasör çapraz oynuyorum. Vargas gibi bir şey.
Ben de büyük oynuyorum.
Evet.
Mesela ben bu işte sınıfımı söyleyeyim mi?
Şey yaklan. Zaten ben onu bir videoda paylaşırım.
Kaçıncı sınıf olduğumu söyleyeyim mi?
Nasılsınız? Zaten sen yedi ben altıyım. Ama sekize geçiyor.
Tamam işte ben yedinci sınıf olduğumu söyleyince sen yedinci sınıf mısın falan filan diyorlar bana.
Evet, böyle linçlemeyin. Size ne?
Ya evet yani gerçekten.
Size ne? Yaşın küçükse sana ne yani falan.
Yok hayır, bir kere basketbol e, koçum da demişti bana sen yedinci sınıf mısın? Demişti böyle. Ay çok teşekkür ederiz.
<laughs> Mesela şey yani bence yaş her şey değil. Ben şöyle diyorum. Benim voleybol hocam diyor ki senin yeteneğin çok yüksek. Ben mesela ben
Uçtum. Ay çok teşekkür ederiz.
mesela bizim okulda bir tane Allah'ın kulu var. Benden hoşlanıyor, tamam mı? Öküz gibi götüme giriyor.
Anlatsana olayı sen.
Şöyle ilk gün bana benden hoşlandığını söylemişti. Ben kabul etmedim. Brownie falan yani böyle vermişti bana. Ben hala bilmiyorum. Yani kabul etmedim çocuğu. Bir aydır peşimde dolanıyor ve çok rahatsız edici. Ben şey yazmış. Ben onuncu sınıfım, boş ver sekizinci sınıf en iyisi. Benim de bir Ecrin abla diye bir arkadaşım var. Bizim ya şeyde yakınımızda oturuyor.
E, o kişi mi?
Evet, Ecrin abla. E, o sekizinci sınıf o ona gidiyor işte. O da çok mutlu falan. Ama kızı var, bir tane kız kardeşi var. Blink mi? Blink.
Aa şey o. Aa ben tanıdım o mu?
<laughs> Evet. Ay kardeş çok değişik. Hatta e, benim eski e, ilkokul öğretmenimin, hocamın kızı şey poposunu falan <laughs> böyle dans ediyor.
O tövbe.
<laughs> Çok komik.
Ben yemek yemedim. O yüzden yemeğe gidiyorum. Bay bay ama gel.
Ay hadi bay bay.
Bay bay. Teşekkürler geldiğin için.
O zaman kapamayalım. Gelirsin geri. Tamam.
Evet. E, mesela ben de yediye geçeceğim.
Şey, e,
on sekize geçecek. O L G S'ye girecek.
ben sekizinci sınıfa geçeceğim.
Bana L G S'nin soruların cevaplarını ver. <laughs>
Ben sekizinci sınıfa geçeceğim ama zor mu bilmiyorum. yedi zaten zor. Olabildiği kadar zor. Ya İnşallah ne bileyim kolay geçer.
Hatta biz e, karne bir şey değil mi? Ben karneye takmıyorum artık. Küçükken çok korkuyordum. Yaşım küçük olabilir ama yaş bence her şey değil. Konuşmak daha önemli. sekizinci sınıf kolay yazmış. Ay teşekkürler.
İyi, kolaysa o zaman gider.
Şu an bizim sınıftaki veletlerden on beş tane mesaj gelmiş. Hatta bir şey diyeceğim. Benim K-drama editlerimi ben ne kadar daha değiştirebilirim? Beğeniyorsunuz mu yoksa beğenmiyorsunuz mu? Çünkü ben çok şey yapıyorum.
beş like gelmiş.
Ben de sıkıldım. O yüzden canınızı gördüm uçtum. <laughs> Görünce uçmuş.
beş like gelmiş.
Ee, şey göklerde kartal. Sen yoksa peri misin?
Kanka beş like gelmiş.
<laughs> Su perisi. Evet gördüm. altı like işte.
Sen...
Su perisi misin?
Ben şok.
Evet şu an bir kişi var ama olsun.
Bir kişi olsa bile biz yanında konuştuk işte.
Bir şey değil mi? Ben aslında çok canlı açmayı seven bir insan değilim.
Neden?
Size bir şarkı tutayım. Ha, ne söyleyeyim?
How you like that? Da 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 da.
Hayır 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 hayır. Ben Stray Kids fanıyım. Ya şekerledim. Evet benim kuşumda da şeker var. <laughs> Dikkatimi çek.
Kuşunu göster.
Hayır ya sevmiyorum. Şey zaten kafama geçen sıçtı banyodan çıkınca o kötü oluyor.
<laughs>
Bir de bir şey değil mi? Ben çok imanlı bir insanım ya. Küfür etmem ne alaka ne alaka küfür etmem ben.
Ben de aşırı... O altı like gelmiş.
Bu mesajı göster. İnceleme için bekleniyor. Mesajı göster bakayım bacım. Dıcı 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 göster ya abi, yok olmaz. Random atmış.
<laughs> Harbi ya.
Kız random atmış. Allah Allah.
Random atmak kötü bir şey mi?
Random atmış. Kötü bir şey değil bu arada.
Şeker şu anda sırtımı yalıyor. Ha.
Sırtını nasıl yersin?
<laughs> Bilmiyorum.
Siz bu mesaj için inceleme bekliyorum.
Şu an kimse izlemiyor.
Evet farkındayım. Salak gibi hissediyorum. Neyse aşkım biz kapatıyoruz. Bay bay. Ee, akşama doğru açarız.
Bye bye. Evet.
Bay bay. Güzel oldu lan.
Evet, altı beğeni geldi.